Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PES 2023 oynayacağız. Giriyoruz. Arkadaşlar videoyu durdurdum 2 dakika.
Kapat tekrar bence aç.
Arkadaşlar önceki maç terk edilmiş. İlk önce antrenman yapacağım. Hücum egzersizi. Hücum egzersizi. Buradan gidiyoruz. Kontra atak şut ve of. Gol alamadım. Rashica. Mauro Icardi şuta geldi. Mauro Icardi. Ayağa kaldırdı tribünleri. Top Abdülkerim'e verdi. Abdülkerim Fernando Muslera'ya. Fernando Muslera ilerliyor orta sahadan. Bir uzun pas. Rashica. Rashica'dan Mauro Icardi'ye. Mauro Icardi'den yarrağıma. Arkadaşlar haberim olmadan küfür ettim. Özür dilerim. Ne tutturuyor lan? Ara pası. Mauro Icardi. Mauro Mbadu. Atamadı. Mbadu Icardi. Mauro Icardi. Sorsam ne? Şimdi röveşataya kalkacağım. Yok, röveşataya kalkamadım. Kornel. Burada kalkabilir miyim acaba? Oh my god. Kale nesin sen? Oh my god. Mauro Icardi Burak Yılmaz. Oğlum. Neydi lan o? Uzanmasa goldü o. Kaleciyi geçeceğim bir kere. Burak kutudan Mauro Icardi'ye.
Ama istediğim gibi olsun. Geçtim ve gol. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Böyle devam olsun. Çok iyi.
Bir şekilde yollarım. Yalan söylemeyeceğim. Çok istedim benim kızım.
Arkadaşlar şarkı açtım da ondan ses çıktı. Kapattım. Arkadaşlar şöyle başlayalım. Mauro. Mauro nereye çıktın? Bir uzaklaştırma. Bırak topu. Tak. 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 Ah. Kafayla pas Sergio Oliveira'dan. Mauro Icardi. Şuradan röveşatayı kalktım. Mauro Icardi uzaklaşsın azıcık. Sergio Oliveira'dan pas. Mauro Icardi'den röveşata. Hadi Mauro. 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 Mauro diyorum işte. <coughs> Birazcık hastayım da arkadaşlar. Uf. Ve bom! Gol geldi. Şuradan şey kullanıyorum. Kornel. Burak Kutlu. Ve gol geldi. Top kalecide. Top kaleci, top kaleci. Burak Yılmaz koşuyor. Burak Yılmaz gol atmak istiyor. Burak Yılmaz bir anda pas. Burak Kutlu. Ve Raşit Sağ. Arkadaşlar kanala abone olun. <laughs> 100 kere söylüyorum. Gol atıyordum az kalsın. PES 2023'te bir tane arkadaş şey yapmış. Sağ orta sahadan kaleye gol atmış. Santra kullanırken. Ve gol. Onun kalenin ağlarına deliyordum.
Ne gol be. Nasıldı lan o gol? Uf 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 uf. Mis gibi goller, bu ne? Uf uf uf. Ama çok iyi vuruyorum be. Ah, Sergio Oliveira. Ve buradan bak. Türkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Gol. Gol. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu'dan müthiş bir pas. Diyorum Sergio Oliveira'dan. Şimdi kaleci of tokatlayacak topu. Sacha Boey. Sacha Boey. Sacha Boey ile atıyordum az kalsın arkadaşlar. Ve kaleci kim bu? Kim kale? Kim bilmiyorum ki. Topu Reis'le pas Rashica'dan. Mauro Icardi. Ara pası. Çok iyi bir ara pası veriyor. Mauro Icardi. Kerem Aktürkoğlu. Şut ve gol. Kerem Aktürkoğlu. Galatasaraylı olanlar yorumlara yazsın. Ben Galatasaraylı değilim ama PES 2023'te Galatasaray yaptım takımı. Göztepe olmadığı için Galatasaray. Ya ne yapıyorsun be kardeş be? Ne yapıyorsun be kardeşim be? Önüme geçip bu duran topları kullanır. Arkadaşlar şurada Mauro Icardi çok kötü ya. Çok çirkin. Sergio Oliveira, Burak Kutlu, Loris Abdülkerim Barcak, Fernando Muslera. Kaleciyle kullanacağım Korneli. Yüzün gülünce kendi kaleme gol atacağım. Oha lan Muslera. Oha, Muslera kaleye geçene kadar oha. Çok var.
<clears throat> Tam oradan şey yapardım ha. Gol. Oradan pas atardım. Şimdi Burak Kutlu ile koşuyorum. Kaleci şut atacak sanıyor. Şuradan Icardi demekten bıktım. Şimdi <clears throat> takımı değiştireceğim. Spor Total'dan yapacağım. Beşiktaş, Ümraniye, Fenerbahçe falan, Giresunspor, Spor, Gaziantep peki. Beşiktaş. Ne yapsam? Güney Amerika'dan bir şeyler bakalım milli. Mesela Türkiye yapacağım ben. Milli Türkiye. Türkiye, Türkiye, Türkiye. <coughs> Azerbaycan, Türkiye. Türkiye ile yapıyorum. Şimdi Sanderson. Hakan Çalhanoğlu. Dursun. Ve şuradan bir tane gol. Değil, değil arkadaşlar, değil. <clears throat> Gol oluyordu ama değil. Gol oluyordu ama değil. Çok iyiydi ama yine de gol ama. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu kornel. Kerem Aktürkoğlu bir vurdu, kornel yaptı. <clears throat> Çok uzun pas. D4 göz. D4 göz. Tökezmiş. 4 göz zannettim. <clears throat> Çelik. Ondan uzun bir pas. Ve şut, hayır. Kornel. Ve gol mü? Of ya. Sağ solu vursaydım gol olurdu. Neyse. Gol mü? Değil. Yine kornel. Bu arada biz avuta yapsak bile kornel oluyor. Çünkü bütün hepimiz aynıyız. Uf, ne gol be. Kerem Aktürkoğlu'dan çok iyi bir pas. Dursun atamadı. Golü atamadı S. Dursun. Adını da bilmiyorum. Adını da bilmiyorum S. Dursun'un. Adını da bilmiyorum S. Öf arkadaşlar.
Ne oldu lan, durdum. S Dursun. S Dursun buradan bir şut ve atamadı. Buradan da bir şut ve gol değil. Buradan da bir şut ve gol değil. Buradan da bir şut ve gol. Sonunda <laughs> 100 kere. Dursun. Kavisten orta. Gol be! Ne gol? Keşke onu gerçek maçlarda da yapabilsem. Uf, çok havadan. Çok havadan gitti arkadaşlar. Şuradan bir tane daha atamadı. Gene kornel. Şöyle. Burak Yılmaz, oha. Burak Yılmaz diyorum. Tam şuradan arabası gibi koş. Şuradan gönder. Gönder. Oğlum çok hızlı vuruyorum ben. Ah. Kornel'den atamıyorum ben gol abi ya. Gol! Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Olmak zor ama gülüşüm yeter. <laughs> Şurada şöyle hemen yapacağım. Tak. Tak. Dur bir dur dur. Bir şey yapacağım. Tak. Gol! Uf be, kaleci de güzel tuttu ama. Helal olsun. Yanlışlıkla kaydı durdurmuşum arkadaşlar. Hadi. Ah be. Bir top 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 top. Yes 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 yes. Yes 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 yes. Dıp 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 dıp. Şuradan taka göz. Vuramıyor. Vuramadı, pas at onun yerine. Pas at, pas at, pas at. Pas at.
Hadi oy. Hakan Çalhanoğlu. Çok iyi. Ara pası Hakan Çalhanoğlu'dan. Seedorf'un kim? Ve hayır. Gol değil. Diğer oyuncular. Tanımadığım biriyle gol atacağım. Toköz. Tanımadığım biri. Ah! Hakan Çalhanoğlu'yu tanıyorum. Ya yazıcı. Bak tanımıyorum. Uf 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 uf. Çok iyi. Çok iyi. Arkadaşlar 2 dakika videoyu durdurdum. Bir şey yaptım. Şuradan. Uf ve gol. Bir gol daha atayım arkadaşlar. Video kapanıyor. Ah. Gol değil. Kornerden atacağım. Oh my god. Kaleci tutamasa var ya, kornerden goldü. Tamam, iyi yazıcı. Ve gol. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bay bay. Şimdi kapatalım. Bay bay.